Bugün sizlerle birlikte Dündar ve Heyahfer'in shorts videolarını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Mükemmel editleri var. Ve arkadaşlar diğer videoda hangi kanalları izleyelim yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi hiç uzatmadan shorts videolarından başlayalım bakalım. İlk önce Heyahfer'den başlayalım. Uzun zamandır takip ettiğim bir YouTube kanalı. Başlıyoruz bakalım. Evet. Oha oğlum. Bu arada <laughs> Feride Özdinç'in güzelliği mükemmel.
Lütfen.
Ben geçen Ahmet Can Dündar testi çözdüm. 25 doğru çıktı.
Lan onlar yalan ya.
<laughs> Oha lan.
Sen adamın yaşını bilmiyor musun ya? Konuştuk, bir şey yaptık. Adam her gün bizimle lan.
Ben onu geçtim.
<laughs> Adam her gün bizimle lan. Arkadaşlar mükemmel ötesi değil mi? Oha oğlum.
Feride buraya sıkıyorum, arkama saklanıyorsun. Nasıl bir mantık? Karşıdan sekip sana mı gelecek peki?
Oha.
Bitiremedim seni içimde. Yaşadığım her şeyin tek sorumlusu.
Belki de bir bahanedir sarılmak. Hadi bakalım.
Sana ne, sana ne? Ben zaten evlenmeyeceğim. Yorum yapma benim artık.
Ya bunlarda da görelim. Bunu yesem de göreceğim, bunu yesem de bir karar ver. Çıkar yolu yok, çıkış yolu yok. Bunda da...
Ay.
Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek.
Oğlum bu arada şu kızı abartın ya, mükemmel editleri var. Devam ediyoruz. Bayağı eski bir edit bu arada. Video pardon. Hepsini beğeni atmışım oha.
Feride'miz de pek güzel. Ay çok tatlı kız ya.
Oo. Bir dakika, Ahmet'e hediyem var benim.
Yani Feride böyleyse ben Feride'ye yenge derim.
Oo.
Bıçak çatal var mı?
Oha.
Üçüncü çekmeceyi açalım o zaman.
Ne? Bir dakika.
Öyle değil, yok yok.
Bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika.
Lan üçüncü çekmece. Sen dün gece yanları sen mi koydun?
Güldürürüm ulan.
Ne aşklar gördü bu sahil, ne fırtınalara şahit.
Oğlum çok yakışıyorlar ama baksanıza ya.
Vazgeçmişken çıktım karanlıkta. Çarptı gözleri aman ışıl ışıl.
Bu arada arkadaşlar %99.99 ahfer var. Kesinlikle ahfer var olduğuna düşünüyorum ben.
Ben ondan
Demiştik.
Hadi.
tadına bak.
Ahmet beyaz, ben beyaz.
Hadi a <laughs> Sıla.
Dur! Dur! Onu mu istiyorsun? Seni kırmayacağım lan.
Ne oluyor?
Tam senin için biraz fazla senden getireceğim.
Oha! Kafasında yumurta kırdı.
Al.
Aldın kalbimi.
Kalbimi aldın işi. Çok iyi. Silferim yakıyor yine. Rengarenk. Bunların arkadaşlığı. Doldurdum, doldurdum. Gülü soldurdum.
Sızlarım sızıma nameler, dostlarım var kışıma renk ver.
Çok iyi.
Tutuklamaya gideceğim birilerini. Kimi tutuklayalım ilk? Kim istersiniz arkadaşlar? Söyleyin, ben gideyim halledeyim.
<laughs> Gülüş çok tatlı oğlum bu kızın ya.
Tamam. Tutuklayacağım. Söz.
Gözlerin.
Evet arkadaşlar, şimdi T Dündar'ın editlerini izleyelim. Devam ediyoruz. Bakalım nasıl editler varmış. Aramızda bu işi ikimize fazla. Ne? Çok iyiydi bu arada. Evet arkadaşlar. Keşfetme almayan buraya akımından sonra benim alır.
Sen konuşma. Sen konuşmuyorsun.
Şey yap şimdi.
Çok iyi oğlum.
Bana gelip diyor ki gidelim buralardan. Yani bu ne demek? Benimle evlenir misin demek. Sonra ne yapıyor? Gidip nişanlanıyor. Allah'tan Canan. Aşık falan olmamışım yani. Düşünebiliyor
Çok iyi. Çok iyi. Oğlum nasıl yapıyor bu kız ya? Role giriyor yani.
musun halimi o zaman?
Oyunculuk desem var. Devam ediyoruz bakalım. Aha. Kaç Feride. Feride kaç.
Feride kaç Feride. Arkana falan saklanma, git kaç yani.
<laughs>
Şu elektronik eşyaların olmadığı yere geç.
Canım benim.
Kıyamaz ama Feride'ye bence.
Ben seni çok seviyorum Ahmet.
Dinle sakince bitiremedim seni içimde. Yaşadığım her şeyin tek sorumlusu belki de sensin de.
Gerçekten tek sizi seviyorum. Ben birkaç kişi bırakmışız bütün işi, vurmuşuz kendimizi yollara.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Diğer videoda hangi YouTube kanallarını izleyelim yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ekrandaki videolara tıklayarak önceki tepki videolarıma gidebilir. Buraya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bye bye. Kaçtım ben. Bu videoları izlemeyi unutmayın.